Dersim Ovacık doğumlu.
Ovacık'ta oldu.
Evet. Biraz aileniz.
Bizim aile 38 kırımının bedelini ödeyen bir aile.
Dersim'de 1938'de bir harekat yapılmıştı.
Soykırım, ciddi bir kırım yapıldı.
Ciddi bir insan katledilmişti orada.
Tabii şey yapıldı yani 1938 yılında, hatta 37'de falan başladı. 38'de kadar sürdü. 38'in son zamanlarına <clears throat> kadar sürdü. Bizim ve Ovacık başta olmak üzere gerek Ovacık, Hozat, Çemişgezek, Pertek ve benzeri 6-7 ilçe, ondan sonra oralara dönük. Tabii o zaman bu ilçelerin adı da değişikti. Daha değişik şeyler de vardı. Şey yaptılar. Çok uzun süre hazırlanmışlardı aslında. Yani Mustafa Kemal çok uzun süre hazırlamıştı bunu. Ve Dersim'in çevresindeki bütün o Kürt aşiretler, Kürt çevreler, bir Kürt katliamı ve bir Alevi katliamı aynı zamanda. Yani Dersim Alevidir.
Dersim değil mi? Abi genelde sizi takdir ediyorum. Yani böyle dürüstçe ve açık konuşmanızdan ötürü şundan dolayı tebrik ettim. Yani mesela konuşuyorsunuz insanlara, herkesin bir tabusu var. Bir lideri sevebilirsiniz, lider kabul edebilirsiniz ama yanlışına yanlış demeniz gerekiyor. Yani bazıları diyor ki canım Atatürk'le ne alakası var? Mesela 1939'da Türkiye'ye katılan Hatay'ı Atatürk yaptı diyorlar. Ama 37'de başlayan Dersim katliamına gelince Atatürk'le alakası yok diyorlar. Yani sizin orada evet,
Atatürk'süz Dersim katliamı anlatılamaz.
değil mi?
Tabii. Atatürk, Celal Bayar ve Fevzi Çakmak. Üçlüsü, başlarındaki insan Atatürk. Nasıl ki bugün Tayyip Bey'e rağmen AKP'de kimse bir şey yapamazsa, ki olumsuz anlamda söylemiyorum, genel söylüyorum.
Ki o dönem daha sıkı bir dönem.
Ama Mustafa Kemal Atatürk'e rağmen adım atmak mümkün değildir o dönemde.
Tek parti.
Bunu okuduk, inceledik, detaylı baktık. Dersim olayı doğrudan doğruya Mustafa Kemal Atatürk'le ilgilidir. Bir Alevi ve Kürt katliamıdır. On binlerce Alevi ve Kürt katledildi orada. Ve benim de baba tarafım Semkan aşiretindendi. 60'a 70'e yakın aile yakınım orada katledildi. Dedem de öldürüldü. Sağ sağ toprağa gömüldü. Yani sağ yakalayıp gömdüler o.
Allah Allah.
Tabii. Anne tarafımda da yine o miktarda bir insan katledildi. Bunların çok azı aslında çatışmalar içindeydi. Çatışma da şey değildi. Dersim'de aslında bir isyan yoktu aslında. İnsanlar normal kendi hayatını yaşıyorlardı.
Mesela mutlaka mesela ailenizde olsun, işte çevrenizde olsun, siz Dersimlisiniz. Büyüklerden dinlemişsinizdir. Yani o hikaye, yani o katliama yol açan operasyon, harekat ne dersek diyelim.
Babamdan dinledim yani.
Niye çıkmış?
Faydası da olmuştur bu ülkeye. Ciddi faydası da olmuştur. Onlar ayrı bir olaydır.
Bir Türk Ulusal Devleti kurmak istiyordu. Ama Dersim'de Kürt ve Aleviydi. O bölge Kürdistan'ı bir coğrafyaydı. Yani Dersim, Diyarbakır, Şeyh Said'in bulunduğu işte Tiran, ondan sonra yanı sıra Malatya o dönem o da yaygın bir şey, Sivas oralar falan. Yani hep bunlar Erzurum, ondan sonra Van, Hakkari. Buralar hep Kürdistan'ı bir coğrafyaydı. Kürt illeriydi, Kürt coğrafyasıydı. Osmanlı döneminde böyleydi zaten. Eyaletti Dersim.
Evet.
Hatta öyle bir geniş eyaletti ki sadece Dersim sadece o saydığım ilçeleri kapsamıyordu. Varto'yu da kapsıyordu, Sivas'ı da kapsıyordu, Malatya'yı da kapsıyordu. Bir eyaletti aslında yani. Yani bir Kürt işi ve Osmanlı'da kabul görüyordu.
Evet.
Osmanlı bir eyaletiydi yani. Osmanlı halkı, Osmanlı halkın bakiyesidir Dersim.
Eyvallah.
Budur yani ondan sonra. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün de zihniyet dünyasında ve kafasında bir ideali var. Türk Ulusal Devleti'ni kurmak. Türk Ulusal Devleti'ni kurmanın önünde Dersim'i çok önemli bir engel olarak görür. İşte Seyit Rıza vardır, Alişir vardır. Ondan sonra yanı sıra Nuri Dersimi vardır. Bunlar hakikaten Kürt davasına, Kürtlüğe veya kendi değerlerine çok ciddi bir şekilde sahip çıkan insanlar. Bunlara rağmen Dersim'de adım atmanın biraz zor olacağını, Türkleştirmenin zor olacağını, Dersim'in Türkleşebilmesi için bir kez en direngen, en dinamik kesimlerden tasfiye edilmesi gerekir. Mesela benim annem anlattı bana. Benim dedem Molla Ahmet adı. Molla Ahmet derler. Çok sevilen sayılan bir insan. Direkt isyan içinde değil. Ama Seyit Rızalara falan yiyecek falan yardımı yapmış yani. Buna, onu söylemekte bir beis yok. Yapmış. Bunu buluyorlar. Sonra Seyit Rıza'nın yardım ettiğini öğreniyorlar bir şekilde. Geliyorlar benim o annemin amcalarına, babasına. 11 kişi çıkarıyorlar çayıra. Tabii dedem Molla Ahmet biraz yaşlı. Eline işte altın, para ne varsa gelen komutana veriyor ki kurtarsın durumu. Ya, alıyor adam.
Evet.
Ama almış olmasına rağmen o 11 insanı kurşuna düzüyor orada. Ne yargı var, ne şu, ne bu var. Ve annem ve köyü ateşe veriliyor. Ve annem o panikle dağlara kaçıyor. Günlerce dağlarda koşuyor. Gündüz koşarmış, kaçıyormuş. Gece yatarmış. Gündüz koşarmış, gece yatıyormuş. Günlerce sürmüş bu. Sonra orada yine dağlara sığınan bir aile annemi görüyor. Yalnız bir kadın. Konuşuyorlar falan. Bakıyorlar ki Molla Ahmet'in torunlarından. Sonra bu sürgün zamanı başladığında getirip aileye teslim ediyorlar. Bir gün daha geç başlasalar Konya'ya sürgüne gidecekler. Annem burada kalacak. Ve annem 11 o şeyin hani amcalarının bizler onların acılarını hep yaşadı bizim aile. Bunlar hep yaşandı, hep oldu. Sonra sürgün oluyorlar. Konya'ya sürgün oluyor. Babam Salihli, Manisa tarafına sürgün oluyor. Ama sürgün oldukları bölgede şöyle yapmıyorlar. Hepsini bir arada tutmuyorlar. Annem bir köyde, Annemin diğer kardeşleri başka bir köyde, ninem başka bir köyde. Ve Türklerle beraber Türklesin diye tek tek ayrı ayrı vermişler. Birbirini etkileyip o Kürtlük durumunu koruyamasınlar diye, asimile olsunlar diye ayrı ayrı veriyorlar, öyle tutuyorlar. Uzun süre kalıyorlar. Ama oradaki Türk halkı, annemin anlatımına ifade edeceğim, çok iyi davranmış. Çok insanca davranmış. İyi, yani şey yapmamışlar, böyle baskı falan uygulamamışlar. İlle de Türk olun, şu olun, bu olun yapmamışlar bunu. Devletten kaynaklanıyor ama halk değil.
Ya aslında halkların bir sorunu yok aslında.
Halkın bir sorunu yok yani. Evet, bu ondan sonra 50'lerde işte Menderes geldiğinde Menderes şeyi kaldırıyor.
Evet, devlet ve sistemi.
Dersim'i sürgün etmişler ya. Tek döneminin o sürgünleri, tekçi döneminin, tek parti döneminin o bütün o mağdurlarını tekrar Dersim'e geri dönmesinin koşullarını yaratıyor. Ondan sonra dönebiliyorlar. Ama dönüyorlar, ne fabrika var, ne iş var, ne şu var, ne bu var. Ot yiyerek besleniyorlar uzun bir süre. Çok kötü koşullarda yaşıyorlar. Anne durumu bu. Baba durumu da farklı değil. Dağlara sığınmışlar işte ondan sonra.
O da Dersimli.
Ne Dersim tabii. Dağlara bunlar sığınıyorlar. Babamın, benim dedem şeymiş, sigarayı çok istermiş. Sigarası bitmiş bir gün falan. Bir köye iniyor ki sigara bulsun kendine. Meğer köyde o sırada işgal edilmiş asker tarafından. Orada muhtar dedemi ihbar ediyor, bu Ali Şirin adamıdır diye. İhbar etmesi neden? O köyü katletmeye gelmişler. Orayı kurtarmak için babamı feda ediyor, dedem feda ediyor. Çünkü ben yıllar ve yıllar sonra Malatya'da onu gördüm. Sen dedemi niye öldürttün dedim.
Muhtarı mı gördünüz?
He, gördüm.
Aa.
Yaşıyordu. Gördüm yani. Tabii bir şey yapmak için gitmedim. Anlamaya çalıştım. Ondan sonra. Çünkü orada ele verenleri de hoş görmek lazım. Çünkü o kadar baskı altındalar ki. Ondan sonra onu da hoş. O da yıllar geçmiş aradan. Sonra onu da niye ettin dedi. Dedi Celalettin dedi. Köyü işgal etmişlerdi. Köyü yakıp yıkacaklardı. Ben onlardan olduğumu ispatlayabilmek için senin dedenin adını verdim. Bir de iftira ettim. Falancasının adamı dedim. Dedeni şey yaptılar dedi. Çok ağladık sonra dedi. Sak sak toprağa gömdüler. Kurşuna bile düzmediler. Çünkü mermi harcamak istemediler. Gömdüler dedi dedeni. Benim istiyorsan beni cezalandır. Ne yaparsan yap. Ama bu. Dedim ben seni niye Allah seni zaten cezalandırmış. <laughs> Cinayet işlemişsin. Bak onun acısını yaşıyorsun. Ama bir halkı da kendine göre kurtarmaya çalışmışsın. Onun artık kararını tarih versin. Ben bir şey yapamam ben size dedim. Sadece öğrendim dedim yani ondan sonra. Dede onlar da öyle. Sonra babam geliyor şey yapıyor. Bu askerliğe gidiyor. İşte askerlikte biraz okumayı yazmayı öğreniyor. Sonra askerlik şubesine memur oldu. Bizi bakır madene gönderdiler. Çok yoksul bir aileydik biz. Biz günde bir kez soba yakardık madende. Soba yakardık. Babam mangaldan çıkarırdı, ateşi çıkarırdı, mangala kordu. Mangalın üstüne bir masa kurdu. Onun üstüne de bir battaniye atardı. Dizlerimizi altına koyduk. Babam bize şeyi anlatırdı. Hallacı Mansur'u anlatırdı. Nuri Dersimi şeyi anlatırdı. Seyit Rıza'yı, Şeyh Rıza diye diyorum ya. Nesimi'yi anlatırdı. Pir Sultan Abdal'ı anlatırdı. Şeyh Bedrettin'i anlatırdı.
İşte tabii Alevi bir aile.
Alevi kültürü. Biz Alevi kültürüne göre yetiştik ama şey bakmadık.
Evet.
Alevi kültürü çok yanlış tanınıyor.
Tanıyan iyi tanıyor da ondan sonra yani şeydir, bunları bize anlatırdı.
<clears throat> Ama bir Dersim dramı yani hala tam anlatılabilmiş değil bana göre.
Ya dramdır yani. Yok işte dramdır. Çok mesela ben babamla bunu en son şöyle öğrendim. Ben gece oldukları zaman babam anlatmazdı bize. Ben bakardım babam şey yapardı. Gece kalkıyor mumu yakardı bir şey okurdum. Ben babama her defa baba ne okuyorsun dediğimde kapatırdı kafama vurdu yat derdi ondan sonra. Sonra yıllar ve yıllar geçti. 10 yıllar. En son babam ölümüne herhalde yakın bir zamanda oğlum gel yanıma otur dedi. Sen dedi her zaman ben öğrenmek isterdim dedi.
Evet.
Dedi bizi katlettiler dedi. Hepimizi katlettiler. Hepimize kötü davrandılar. Bize insan muamelesi yapmadılar. Peki baba niye kitabı saklıyordu? Bana niye okutmadın? Oğlum ben sana o kitabı okutmaydım. Nuri Dersim'in kitabı. Orada büyük acılar var. Sen Türkiye solu molu demezdin dedim. Dağlara çıkardın dedim. Yani çıkardın dedi yani onu. Mümkün değil dedi yani. O kadar büyük acıları kötü şeyler yaşattılar ki. Öğrenmeyesiniz. Hiç olmazsa yaşamayı beceresiniz diye sana vermedim. Ve anlattı bana. Anlatırken o ölümleri, kalımları ağlaya anlattı. Ve son lafı şuydu. Sonra o tarihe de geçti. Munzur kızıl akıyordu, kan akıyordu. Hakikaten kan akıyordu. Kurşuna bile düzmemişler ya. Kesmişler, atmışlar suya ya.
Mesela ben ve bu, buyurun tamamlayın.
Çok vahşi yani. Bu bir tane şey vardı. Bu İslami kesimden bir tane Necip Fazıl Kısakürk'ün bir hikayesi var.
Necip Fazıl Kısakürek. Ben tam onu söyleyecektim. Yani tarih boyunca Büyük Mazlumlar kitabında ben orada okudum mesela.
Değil mi?
Murat suyu kızıl akıyordu diyor.
İşte babamın lafı o işte benim.
Evet.
O da oradan varmış. Yani muzu kan akıyor.
Yani oradaki o dramı, o katliamı bir İslamcı şairin, yazarın dile getirmesi de ilginç.
Ama insan sonuçta yani bu adam yani.
Yani sol kesim mesela şimdi ya Alevi kardeşlerimiz, vatandaşlarımıza ben bunu bazen bu masaya Alevi derneklerinin, vakıfların başkanı da geldiği oldu burada. Kendilerine de yönelttim bu soruyu.
İyi diyorsunuz, çok iyi diyorsunuz.
Anlamaya çalışıyorum. Yani herkesi kastetmiyorum fakat mesela Alevilerin cemevlerinde olsun, işte kendi konuşmalarında, eylemlerinde işte sizin bahsettiğiniz Dersim katliamının mimarları baş tacı ediliyor.
Aslında katliam da değildir, soykırımdır aslında.
Ama mesela bakıyorsun cemevlerinde Hazreti Ali'nin yanında Atatürk resmi.
Soykırımdır. Ya o şeyden geliyor hocam.
Evet.
Onlar şeyden değil. Yani mesela ben size gerçeği oldu söyleyeyim. Atatürk'ü sevmez bizimkiler. Kör Mustafa derler. Ama ne yapsınlar? Korkmuşlar bir kere, Atatürk'ü oraya koyarak güvenlik sağlıyorlar. Odur yani. Aslında öyle bir şey yok.
Doğrusu bu diyorsun yani.
Abi doğrusu ha, bazıları belki şeyler olur. O katliamları, o kanı, o acıyı, o çile.
Ama her Dersimli bu acıyı bilir diyorsun.
Her Dersimli bunu bilir. Ve genel olarak tabii bir kesimi o dönemde yani hakikaten şu büyük bedeller ödemişlerdir. Bir kesimi işbirliği yapanlar da olmuştur az da olsa. Doğu Dersim, Batı Dersim diye ayırmak lazım aslında. Batı Dersim daha çok direnişi örgütle, yani şey yapmaya çalışıyor. Daha çok orayı katlediyor.
Peki çıkış sebebi ne olarak söyleniyor? Yani sizin büyükleriniz ne anlat?
Yok ben rahat söyleyebilirim. Rahat söyleyebilirim. Ben şey yaptım. Ben Dersim dağlarında da dolaştım.
1978 ile 81 arasında yani yargılandım da ondan sonra. Yani halkla çok yakın temasım oldu. Hala ben her yaz gider dolaşırım. Oranın yok edilmesi, onlar isyan etmediler hocam. Yani bu net diyeyim. Gene normal hayatlarını yaşıyorlardı ama bir Alevi gibi yaşamak istiyorlardı. Bir Kürt gibi yaşamak istiyorlardı.
Yani
Kendi gelenekleri ve kültürlerine göre yaşamak istiyorlardı.
Osmanlı'daki özgürlüğün kısıtlandığını mı gördüler?
Ya bunlar Osmanlı bakiyesi bir halktır aslında.
Evet.
Tabii onu ya, mesela o dönemde normal hayatını yaşıyor, klasik hayatını yaşıyor. O hayatı devam ettirmek istediler. Türk olamıyorlarsa katlederek yeni bir nesil.
Tunçeli ismi de bundanmış.
Devletin Tunçeli, Tunceli'dir. <laughs> Sonra diye diye Tunceli oldu. Tunçeli'dir aslında. Ve şeydir yani Dersim'le sabahlar verilmemiştir. Dersim'le hala ciddi bir yüzleşme olmamıştır. Ya mesela benim o dedelerim, yakınlarım hepsi toprağın altındadır. Mezarlarını bile bilmiyoruz. On binlerce insan katledildi, mezarlarını bilmiyoruz bu insanların biz. Bırakıp gidemiyoruz o yüzden.
Yani Seyit Rıza'nın dramı ayrı zaten, o oğluyla birlikte asılıyor.
Ya oğluyla birlikte keşke asılsa.
Evet.
Oğlunu gözünün ben önce asın diyor yani.
Evet. Evet.
Oğlunu önce asıyorlar.
Ya şöyle yani mesela bir ilginçlik daha var. Yani Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin koalisyonları oldu, iktidar sol dediğimiz mesela yapılar oldu ama yani bir yine de Dersim öz eleştirisi yapıp bir anlamda özür dileyen de Sayın yine İslamcı bir dedikleri Erdoğan oldu.
O da politika gereği yaptı onu yani.
Ya sol bunu da hayır, politika gereği sol da şey yapmıyor yani.
Sonra vazgeçti çünkü yani. Ama yaptı, en azından yaptı.
Evet, onu söylemek lazım.
Yaptı.
Yani niye mesela diyelim ki hatta bir CHP milletvekili Altan Öymen'di galiba.
Hocam Cumhuriyet Halk Partisi tarihi incelediğinde o Cumhuriyet Partisi o dönem Mustafa Kemal Atatürk çerçevesinde davranan ve o katliamda o CHP'nin de payı var.
Çünkü mesela
Ama biz bundan dolayı Özgür Özel'i suçlayamayız yani.
yok yok Özgür Bey'i söylemiyorum ama Onur Öymen hatırlarsanız Sayın Cumhurbaşkanı,
Suçlayamayız yani. Onu suçlayabiliriz mesela, o günü yaşıyormuş gibi anlatıyor ve o bir cellat gibi düşünüyor yani.
evet yani hatta Sayın Erdoğan'a tepki gösterdiler yani o zaman.
Onu suçlayabiliriz. Yani bugün şey değil, bugün CHP içinde de çok ulusalcı tipler var. Yani var. Yani hala o kafayla, Onur Öymen kafasıyla bakıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel bir eğilim Dersim'i anlamaya çalışma var ama konuşmak da istemiyorlar. Çünkü ucu Atatürk'e dokunuyor.
Ondan dolayı konuşmak istemiyordu.
Ama farkındalar işin ama konuşmak ama bu vicdansızlıktır aslında.
Sonra evet tabii hakikat neyse konuşmak lazım.
Konuşacaksın abi. Hakikat neyse konuşacaksın. Vicdansızlık.
Burada şu var mesela o dediğiniz ya sürgün, mesela ben Şebinkarahisarlıyım.
Evet.
Şebinkarahisarlı olan ama Sarıyer Belediye Başkanlığı yapan Şükrü Genç. Mesela Dersim asıllıdır. Şebinkarahisar'a o sürgün edilen ailelerdendir mesela.
Öyledir.
Dediğiniz gibi Türkiye'nin pek çok yerine sürgün edilmiş Dersimliler. Kayıp kızlardan bahsedilir mesela.
Dersim halkı inanın bunu bilin. Ben sosyalist bir insanım. Yani sol ve sosyalist görüşlü bir insanım.
Evet.
Ve benim ailem büyük bedeller ödemiştir. Benim halkım büyük bedeller ödemiştir. Mazlum bir halktır. Hakikaten mazlum bir halktır. Yani şey değildir. Yani git evine, bak git, mesela ben bazen Dersim'e gitmek isteyenler oluyor. Git diyorum falanca eve git, kapıyı aç gir diyorum. Sorun yok. Ve gideni kapıyı aç gir. Her tip yardımı yaparlar. Sahip çıkarlar. Kendi insanı gibi kucaklarlar.
Yani hala o şey sürüyor yani.
O kültür sürüyor.
Evet.
Yozlaşma yok. Yani veya
Çok